Hadi hanımlar beyler, bir ton yer var, bir zahmet sıkışalım hadi lütfen hadi.
Ayol sıkışacak yer mi kaldı?
Balık istifini çevirdim be usta.
Öf, bu arabanın kliması da mı yok ya? Bu ne koku?
Camı açsın birisi, boğulacağız.
İsyan yok, isyan yok. Beğenmeyen taksiyle gider. Bakın böyle de güzel bir alternatif sunuyorum size. Hadi canım hadi.
Gıcık şey.
Bana mı dedim bayan? Daha orada altı kişilik yer var, hadi bir zahmet orayı dolduralım hadi. Hadi canım.
Bana mı dediniz?
Size dedim. Ne oldu?
Burada yer falan yok, hadi gidelim.
Ha, öyle geniş geniş konuşuyorsun da altı kişinin parası sen vereceksin galiba. Hayret bir şey, çattık yemin ederim ya.
Sen şimdi görürsün.
üç, iki, bir, oyun. Neyse ördekleri de yoldan toplarız.
İnanmıyorum ya. Ne kadar zormuş sihirsiz yolculuk yapmak. İnanmıyorum. Yani ben senin kafana direksiyon simidine çevirirdim ama dua et, kendime sözüm var. Of. Hadi bakalım mantıcıyı bulacağız.